Biz neden horluyoruz?
Kristal kaymalarında D vitamini eksikliği, stres, uykusuzluk, yoğun iş temposu,
Saçların ıslak sokağa çıkarsan sinüzit olursun. Anneler bunu söylerler çocuklarına. Bu doğru mu?
kalp ve akciğerleri de işin içine katan, ani kalp durmalarına kadar, ani ölümlere kadar neden olabilecek kadar ciddi bir. Santral apne dediğimiz, santral horlama dediğimiz beyin merkezi kaynaklı horlamalar da olabilir.
Evet sevgili seyircilerimiz, Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi ve haberler nokta com işbirliğiyle hazırladığımız İyileşme Burada Başlar'a hoş geldiniz. Bugün toplumu çok yakından ilgilendiren konu başlıklarını konuşacağız efendim. Horlama. İnsanlar horlama nedeniyle boşanıyor. O kadar ciddi bir durum aslında sosyal olarak. Efendim uyku apnesi, burun estetiği, sinüzit hastalığı ve kulakta e, kristallerin oynaması, vertigo. Hepsini Biruni Hastanesi Tıp Fakültesi Hastanesi Kulak Burun Boğaz Uzmanı Doçent Doktor Fazilet Altın anlatacak. Başlıyoruz. Evet efendim, Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Kulak Burun Boğaz Uzmanı Doçent Doktor Fazilet Altın bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Şimdi şu kış döneminde özellikle K B B bölümü oldukça yoğun bir poliklinik vardır, değil mi sizler için?
Evet, poliklinik sayılarımız oldukça yoğun şu sıralarda.
Çok yüksektir. Şimdi ben bugün neleri konuşmak istiyorum? Bir kere aileleri boşanma seviyesine getiren, çiftleri birbirine hani gergin hale getiren horlama. Uyku apnesi konuşacağız, sinüzit konuşacağız, endoskopik cerrahiyle nasıl yapılıyor sinüzit tedavisi, bunu konuşacağız. Burun eğriliği, bunu konuşacağız.
Hı hı.
O zaman hemen başlayalım.
Başlayalım. Buyurun.
Ee, hocam horlamayla başlayacağım. Hiçbirimiz kendimize e, Fazilet Hocam horladığımızı konduramayız, yakıştıramayız.
Kabul etmeyiz.
Ben de öyleyim. Ta ki böyle bir görüntüyü izleyene kadar, hatta o zaman bile hepimizin savunması şudur. Yastıkta boynum öyle oldu falan filan. Biz neden horluyoruz? Yaşlandıkça mı horluyoruz?
Ee, tabii ki horlamanın birçok sebebi var ve genellikle söylediğiniz şey çok doğru.
Hı hı.
Kesinlikle horlayan kişiler horladıklarını kabul etmezler <laughs> ve genellikle e, bir video eşliğinde bu e, ispatlanana kadar reddederler ve yorgun olduklarını da söylerler.
Asla. Hı hı.
Ama kısmen de haklılar aslında. Horlamanın içerisinde birçok neden var. Çocuklar da horlayabilir, yetişkinler de horlayabilir. Çocuklarda horlamaya neden olan sebeplerde bademcik geniz eti büyüklüğü gibi olaylar söz konusu olabilir.
Ha.
Yetişkinlerde ise burun kemiği eğriliği olabilir, Yumuşak damağın sarkması olabilir, küçük dilin büyümesi olabilir. Bunlarınla birlikte santral apne dediğimiz, santral horlama dediğimiz beyin kaynaklı, merkezi kaynaklı horlamalar da olabilir.
Ha, bunun altında yatan sebep hep farklıdır diyorsunuz.
Çok karışık, evet, hepsinde farklıdır. Ama dediğinizde çok haklısınız. Yaşla birlikte kas tonusumuz değiştiği için, zaman içerisinde vücut direncimiz ve vücut adaptasyonlarımız değiştiği için tabii ki yaşla horlama daha çok artar.
Boynun kalınlaşması, kilo almak, horlatır mı?
Evet, katkısı vardır. Ee, bayanlarda otuz sekiz santimin üzerinde, erkeklerde kırk iki santimin üzerinde olduğu zamanın boyun çevresi o kişi horlamaya daha müsaittir.
Aa, çok ilginç.
Evet, ama şunu da hemen düzeltmek isterim. Ee, kilo almak horlamayı arttırır ama her horlayan kilolu değildir. Zayıf insanlarda da söz konusu olabilir horlama.
Horlamanın bir çeşidi var mı hocam? Şu horlama e, şu hastalığın belirtisidir. Altındaki sebep şudur. E, senfoni gibi kimininki böyle gürültülü <laughs> gürültülü.
Şimdi tabii bunu, e, sadece semptomuna bakarak ayırt etmek mümkün değil.
Ha.
Ama ben şöyle kısaca bir özet geçeyim. Horlama dediğiniz olay iki mekanizmadan sorumludur.
Hı.
Bir, santral dediğimiz, e, beyin, e, nörolojik sistemle ilişkili kısım. İki, periferik dediğimiz kulak burun boğazla ilgili olan kısım.
Hı.
Şimdi biz bu ikisinin ayrımını en çok polisomnografi dediğimiz uyku testiyle yapıyoruz. Uyku testiyle apne hipopne indeksine bakıyoruz. Yani kişinin gece uyurken nefesinin ne kadar süreyle ne kadar sıklıkta duyduğunu, durduğuna bakıyoruz. Eğer bu apne hipopne endeksi yüksekse, altmışın üzerindeyse bu hastalarda zaten direkt C PAP dediğimiz, e, bir cihaz öneriyoruz.
Hı.
Bizi ilgilendiren, kulak burun boğaz kısmını ilgilendiren periferik horlama. Yani apne hipopne indeksi yirmiye kadar, yirmi ile kırk arasında olan hastalar.
Hı.
Bu hastalarda neler vardır? Burun kemiğinde eğrilik vardır. Burun etinde büyüme vardır. Konka bullosa dediğimiz burun etinin içerisinde hava olması vardır.
Hı.
Nazal polip dediğimiz burun etlerinin, alerjiye bağlı burun etlerinin polipleşmesi vardır. Ya da küçük dilin sarkması, tonsillerin, bademciklerin olduğundan daha büyük olması ya da uvulanın, e, şeyin, e, yumuşak damağın aşağıya doğru inmesi vardır. Bu tarz hastalarda cerrahi işlem girer işin içine.
Hı. Öyle mi?
Cerrahi işlem girdiği zaman işte burun kemiğinde eğrilik varsa düzeltilmesi, hatta bazı hastalarımızda
Ben burnumu çekmiyorum. <laughs>
Bazı hastalarımızda bu eğrilik dış kısmında da eğrilikli olur.
Evet.
Yani, e, hasta benim estetik talebim yok dese bile dış kısmının birlikte düzeltilerek hastanın rahat nefes alması sağlanır. Yani burun piramidinin oluşturulması sağlanır.
Hı.
Diğer hasta grubunda mesela bademcikler çok büyükse bademciklerin alınması, e, yumuşak damağın asılması, U P P, uvulopalatoplasti dediğimiz ameliyatı yapabiliriz.
Hı.
Bu tarzda da, e, amacımız dil köküyle, e, nefes aldığımız mesafenin rahatlaması. Daha ileri cerrahilerde dil kökü hipertrofisi olanlarda da robotik cerrahiler giriyor işin içerisine. E, kanamaları daha, e, kanaması daha fazla olan bir bölge olduğu için oranın cerrahilerini robotik yapmak daha mantıklı olabilir.
Hı. Şimdi horlamaya başladın diyelim ki bir ay oldu.
Hı hı.
Uyku eşin bir şekilde bunu saptayacak kendi kendine. Ama şu da var, horlamasının gürültüsüne uyananlar da var.
Aynen.
Var mı? Doğru mu bu?
Evet, bu doğru. Çünkü mesela çocuklarda, e, da bundan çok şikayet geliyor, yetişkinlerde de çok şikayet geliyor. Çocuklarda aslında uykusundaki horlamaya uyanıp, e, huzursuz bir uyku geçirdikleri için, e, bazı aileler uyku terörü olduğunu zannediyor çocukların.
Evet, evet.
Bu çocuklar gece kaliteli bir uyku uyuyamadıkları için gün içerisinde daha sinirli, daha agresif olabiliyorlar. Konsantrasyon düzeyleri daha düşük olabiliyor.
Hmm.
Onun için bademcik ve geniz eti gerçekten çok büyük olan, horlamaya neden olan çocuklarda gerçekten ameliyat etmek gerekir. Ama bizim halkımızda bademcik ve geniz etinin çocuğu koruduğu, onun için ameliyattan kaçınılması gerektiğine dair bir ön yargı var.
Evet.
Ama eğer çocukta O S A S dediğimiz obstrüktif sleep apneye neden oluyorsa bademcik ve geniz etinin büyüklüğü, o çocuğun ameliyat edilmesi, gün içerisindeki yaşam konforunun yükseltilmesi için gereklidir.
Hmm.
Çünkü iyi bir, e, günlük konfor iyi bir uykudan geçer.
Kesinlikle çok önemli.
İyi uyku yoksa sıkıntı vardır. Bu aynısı yetişkinler için de geçerlidir.
Tabii.
Yetişkinlerde de iyi bir uyku kalitesi olmadığı zaman gün içerisinde hem sinirlilik, hem konsantrasyon bozukluğu, hem, e, yani işine, e, kendini verememe gibi birçok sebebe neden olur. Ve bu beyler ya da hanımlar geceleyin o gürültüyle uyanırlar. Daha çok beyler olduğu için bunu, e, dile getirmek istiyorum.
Yok vallahi hanımlar da horluyor. <laughs>
Yok, hanımlarda da oluyor ama beylerde de şöyle bir şey oluyor. Geceleyin mesela o uykunun, e, düşmesiyle birlikte bir uyanıyorlar. Hazır kalkmışken de tuvalete gidelim diyorlar. Ama bunun aslında apneden dolayı uyandıklarını değil, tuvalete geldikleri için uyandıklarını düşünüyorlar.
Farkında değiller.
Aslında olay biraz daha farklı.
Hı. Uyku apnesi biraz daha farklı bir durum ama değil mi?
Evet, daha riskli.
Riskli olan durum aslında.
Kalp ve akciğerleri de, e, işin içine katan, e, ani kalp durmalarına kadar, ani ölümlere kadar neden olabilecek kadar ciddi bir olay.
Hmm.
Horlama ya da uyku apnesi. Uyku apnesi ki akciğer giriyor işin içine, kalp giriyor.
Tabii uyku apnesinde kalp ve akciğer giriyor.
Ha. Neden tedavi edilmeli? Bir bunu soracağım. Bir de mesela horlamaya başladığınızı yeni keşfettiniz. Böyle hani uyku esnasında <laughs> oldunuz. Tarife bak vardı. Ama sonra gitti. Ee, bir de böyle volümlü ve e, uzun uzun horlamalar var. Mesela çok başına yakalasanız tedavi olmak mümkün mü?
Ee, şimdi şöyle, tabii ki buradaki e, horlamanızın kaynağı basit bir horlamaysa basit horlamanın nedenleri genellikle bademcik geniz eti büyüklüğü ya da işte burun kemiğindeki eğrilikler, burun etlerindeki şişlikler vesaireler olabiliyor.
Hmm. Tamam.
Bunlar da tedavi olmak mümkün tabii ki.
Hı.
Ama sonuçta daha progresif dediğimiz obstrüktif sleep apne olayında, yani ciddi bir uyku bozukluğudur bu.
Hı.
Bu hastalarda cerrahi her zaman çözüm olmayabiliyor.
Öyle mi?
Bazen evet, e, bu ayrımı yapmak için de işte polisomnografi dediğimiz uyku testine ihtiyacımız var.
Aa. Uyku testi. O nasıl yapıyorsunuz uyku testini?
O uyku testini nörolojideki arkadaşlarımız yapıyor.
Tamam.
Yani bir gece hastanede kalarak belirli elektrotlarla yerleştirilmiş bir şekilde kişinin gece boyunca kas spazmlarını, işte gece uykuda nefesinin durmasını, durduğu nefesin kaç saniye olduğu ve o durmayı aşmak için ne kadar efor sarf ettiğini gösteren bir çalışma sistemi. O çalışma sisteminde eğer santral apne varsa ve konuşmamızın başında söylediğim gibi uzun süreli bir şeyi varsa o hastalarda genelde C PAP dediğimiz Continuous, evet, Positive Airway Pressure dediğimiz bir maskeyle devam ediyoruz.
Hı. Hı. Maske. Hayat boyu kullanmak zorundalar mı maskeyi?
Gece uyku kalitelerinin yüksek olabilmesi için, kalp ve akciğer şeylerinin düşebilmesi için gerekli.
Ortalama kaç saniye duruyor kalp e, solunum uyku apnesinde? Ne zaman risk taşır mesela?
Yani bir on saniyenin üzerinde apne demeye başlarız zaten.
Hmm. Bu da kalbi durdurabilir. Ciddi bir sıkıntı var.
Aynen, tabii ki ciddi bir problem oluşturabilir.
E, hatta birçok trafik kazasının sebebi uyku apnesi olanlar diye araştırmalar var. Yanılıyor muyum? Bunu doğru mu biliyorum?
Şimdi bence doğru e, diyorsunuz. Çünkü e, sonuç itibariyle uyku apnesi olan insanlar bunların farkında değiller. Bunlar gün içerisinde en ufak işte bir televizyon izlemeye başladığında ya da aktif işini bir an bile durdurduklarında uykuya dalarlar, uyuklarlar.
Hmm.
Bu aynı şekilde, yani mesela diyelim e, spontane bir araba kullanırken e, rutine bindiği zaman araba kullanması Direkt dalıp gözü açıkken uyuyabilir ve bu da kazaya neden olabilir.
Hı.
Aslında trafik kazalarının bir kısmında bu uyku apnesinin de katkısı olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma.
Ama bunlar tedavi edilebilir hastalıklar diyorsunuz.
Tabii ki, evet.
Hem horlama hem uyku apnesi.
Hem de apnesi, tabii ki.
Peki.
Gerek cerrahi gerek şeyle, maskeyle.
Şimdi ikinci e, konuşmak istediğimiz konu sizin branşınızda sinüzit, sinüsler.
<laughs> Evet.
E, bu mevsimde özellikle, şimdi ilk şunu soracağım, hani halkın böyle arasında çok konuştuğu, saçların ıslak sokağa çıkarsan sinüzit olursun.
Kış aylarında.
Anneler bunu söylerler çocuklarına. Bu doğru mu?
Ee, evet doğru. Yani hani sonuç itibariyle ıslak saçla dışarıya çıktığınız zaman rüzgara maruz kalıyorsunuz.
Aa!
Hele hele kış ayları için bu önemli. Rüzgara maruz kaldığında alerjik bir potansiyeli de varsa zaten sinüzitimiz kolaylaşır.
Peki sinüzit olduk. Bunun belirtisi ne? Neden tedavi ettirmek zorundayım sinüzitümü?
Sinüzit dediğimiz olay aslında bizim kafa ağırlığımızı hafifleten dört tane boşluğumuzun enfeksiyonu. Bunlar iki tanesi yanakta, iki tanesi alında, burnumuzun arkasında ve kafamızın içine doğru sfenoid dediğimiz dört tane hava boşlukları.
Boşluk.
Bunların fonksiyonları kafanın ağırlığını azaltmaktır. Sinüzit dediğimiz olay ise bu boşlukların içerisinde iltihap birikmesidir.
Ha.
Yani normalde hava olması gereken boşluklarımızda iltihap ve sıvı birikimi var. Onun için ne hissediyoruz? En çok şikayet ettiğimiz başımızda bir ağırlık, dolgunluk hissi, baş ağrısı.
Dolgunluk hissi.
Tabii ki doğal olarak bu bölgelere komşu olan her şeye, kulakta dolgunluk, işi, e, sıvı birikmesi, burunda dolgunluk, nefes kalitenizin bozulması, ağızdan nefes almak gibi şikayetlere neden olabiliyor.
Şişiyor.
Tabii akut sinüzitlerde baş ağrısı çok ön planda oluyor.
Hı.
Kronik sinüzitlerde biraz daha vücut adapte olduğu için e, baş ağrısını çok sık görmeyebiliyoruz.
Peki burna tuzlu su çekmek. Sinüzit hastalarının çok sık yaptığı bir e, davranış şeklidir. Kulaktan dolma bir bilgi. E, bir riski var mı? Doğru bir bilgi mi? Yapılmalı mı?
Şimdi burunla e, tuzlu suyla irigasyonu kullanıyoruz. Yani bir sinüzit hastalarımızda, ameliyat ettiğimiz hastalarda, sonraki dönem, dönemlerde mutlaka kullanıyoruz.
Tamam.
Ama burada kullandığımız tuzlu suyun konsantrasyon miktarı çok önemli.
Tabii.
Doğru hazırlanması gerekir. Bir de yani her e, işte başınız ağrıdığında sinüzit olduğumuz anlamına gelmez. Başka neden de olabilir altında.
Hı.
E, gerektiğinden fazla burnu yıkamak bu sefer burnun mevcut olan normal florasını bozacağı için siz de orayı tahriş etmiş olursunuz.
Ha.
Yani gereğinden fazla yıkanmasını yine tavsiye etmiyoruz.
Peki cerrahi gerekti diyelim.
Hı hı.
Endoskopik bir cerrahi yapıyorsunuz sinüzitte.
Evet.
E, bu iyileşme süreci nasıl bir süreç? E, işte yatışı var mı hastanede? Kaç gün sonra normal hayatıma dönüyorum? E, onları da sorayım size.
Şimdi şöyle, benim, e, daha önceki şeyde endoskop, e, gündeme gelmeden önce tabii açık cerrahiler oluyordu. Onlar da insanların normal hayatlarına dönmeleri daha zordu. Şimdi endoskopla bizim ulaşamadığımız hemen hemen kafa tabanında dahil bir alanımız yok.
Hı.
Her yere ulaşabiliyoruz. Ee, burada sinüziti, e, ameliyatını yaptıktan sonra fonksiyonel endoskopik sinüs cerrahisi diyoruz. Bunu işte maksiller sinüs, sfenoid sinüs, frontal sinüs, bütün sinüslere ulaşarak, e, temizleyebiliyoruz. Genellikle bir gün yatış veriyoruz. Böyle şişme, eskisi gibi bir şişme vesaire olayı olmuyor hastalarda.
Tampon mampon koyuyor musun?
E, eriyebilen tamponlar koyuyoruz.
Silikon.
E, yok, silikon değil, eriyebilen.
Ha, eriyor.
Sadece burun kemiği eğriliği ameliyatlarında silikon tampon koyuyoruz.
Hmm.
Onlar biraz kalıyor. Bunlar da öyle bir tampon hmm. koymaya gerek yok. Yıkamayla kendi kendine akabilecek tamponlar koyuyoruz. Ama sinüzit cerrahisindeki asıl önemli basamak sinüzit cerrahisi olmak değil, sinüzitten kişinin kendisini korumasıdır.
Koruması.
Bunun için de tabii ki hani şimdi bu annelerimizin söylediği gibi ıslak saçla dışarıya çıkılmaması, terli, rüzgarlı havada kalınmaması, yani alerjik bünyeliyseniz eğer alerjenli ortamlardan uzak kalınması en önemli basamak.
Tamam. Hı hı. Peki Fazilet Hocam, şimdi son dönemde şuna çok sık rastlıyorum. Birkaç arkadaşım geçtiğimiz hafta vertigom azdı. Neyin var? Başım dönüyor. Şimdi her baş dönmesi vertigo mu? Veya bu mevsimde vertigo varsa hakikaten vertigonun böyle çok ciddi sıkıntı, şikayet yaratması bu mevsimde mi mümkün? Yazın olmuyor mesela.
Tabii ki yazın da mümkün. Yani hani sonuçta baş dönmesi, e, en çok şeyle ka-, karışıyor, e, dengesizlik hissiyle karışıyor.
Hı.
Yani baş dönmesi dediğimiz zaman eğer bu kulak burun boğazı ilgilendiren bir baş dönmesi ise bizim tipik baş dönmelerimiz vardır. İşte çevre fırıl fırıl döner. Hasta bir anda hareket eder. Hareket ettiğinde çevre fırıl fırıl döner. Bu tipik olarak bir kristal kaymasının işaretidir. Ama bununla birlikte işte yürümede bozukluk oluyorsa, konuşmada bozukluk oluyorsa, bilinçte ciddi bir bozukluk oluyorsa bunda daha çok nörolojik kaynaklı sebepler vardır.
Hı.
Şimdi kış döneminde neden bunları daha çok görüyoruz?
Hı.
Şimdi kış döneminde tabii ki bunların bir kısmı, yani hepsi kulak burun boğazla ilgili vertigo demek değil. Bir kısmı da dizziness.
Hı.
Yani dizziness'ları da biz halk arasında baş dönmesi olarak kabul ediyoruz.
Hı.
Ve bir kısmında da psikolojik, e, e, dizziness söz konusu olabiliyor.
Hı.
Kış döneminde havanın kapalı olmasıyla birlikte psikolojik olarak insanlar da kendilerini daha gergin hissettikleri için bu vertigo ataklarının o dönemlerde daha fazla olduğu düşünülüyor. Ama Gerçek kristal kaymalarında D vitamini eksikliği, işte stres, uykusuzluk, yoğun iş temposu ki biliyorsunuz biz tatillerini yazın yapan bir ülkeyiz.
Hmm. Evet.
Kışın tatil olarak çok fazla e, zamanımız olmadığı için bütün işte ailelerde çocuklar okullara gittiği için daha yoğun bir tempoda çalışıyoruz kışın. Kışın bütün ev hanımları da dahil olmak üzere daha yoğun bir tempodayız. Onun için kışları daha fazla kristal kayması görüyoruz.
Peki, peki şimdi kristal kaydı. Bunun manevraları var bildiğim. Bunu kendi kendine evde yapıp iyileşebilir mi?
Evet. Kendi kendisine iyi, evde yapıp iyileştiği zaman benim birkaç hastam oldu böyle polikliniğe gelip hocam ben açtım YouTube'dan videoyu gördüm yaptım ama bu sefer üç tane yarım dairenin içerisindeki kristali siz bir e, yarım daireden öbür yarım daireye atarsınız.
Ha. Ha.
Doğru yere düşüremediğiniz için baş dönmenizin şeklini değiştirir, tedavi de edememiş olabilirsiniz. Onun için uygun olanı doğru manevranın doğru insanda yapılması. Yani biz manevrayı yapmadan önce hangi yarım kanalda kristalin oynadığını yapacak bir manevra yapıp ilk önce tanısal manevrayı yapıyoruz.
Yani öyle mi?
Tabii ki hangi kanalda posterior, lateral ona göre düzeltici manevrayı yapıyoruz.
Zor mu bu manevralar? Mesela benim kafada bir tane gösterebilir miyiz şimdi?
Ee, ama bunun için yatar pozisyonda olmanız lazım.
Ha, burada yatamıyorum. Özür dilerim.
Aynen, niye başın, evet, başın aşağıya doğru sarkık olması lazım tabii ki.
<laughs> Öyle mi? Sonra?
Sonraki dönemde biz başı sağa ya da sola doğru çevirerek ilk önce tanısal manevramızı yapıyoruz.
Hmm.
Dix-Hallpike manevrası deniliyor buna. Ondan sonra hangi yarım daire kanalında kristal kayması ya da kupulolitiyazis dediğimiz kristalle ilgili bir olay var ise, kupulolitiyazis'e biraz şey baktığınız hemen onu alt not olarak geçeyim.
Hmm. Evet.
Ee, bu baş dönmesini yapan mekanizmalardan biri kulak içerisindeki tüylü hücrelerdeki kristallerin kayıp sıvının içinde serbest dolaşması. Biz bunu kanalolitiyazis diyoruz. Ama bu kristal bazen kopup gidip başka yerdeki tüysü hücrelerin üzerine yapışır. Orada yapışık kalır. Yani siz başınızı oynattıkça orada orada gereksiz bir uyarıya neden olarak sizde bir baş dönmesi yapar.
Bu kadar minnacık bir tüyün üzerinden gidiyor, başka bir yere yapışıyor, benim fırıl fırıl başım.
Minnacık. Aynen öyle. Çünkü dünyada yaşama dengenizi bozuyor.
İnanılır gibi değil ya.
Yani insan vücudu bir bütündür. Ayakta duruşunuzla, başınızı oynattığınız zaman çevresinin, çevrenizdeki görüntünün göz bebeklerinizde sabitlenmesiyle bir bütündür.
Nasıl mükemmel bir mekanizmayız, farkında mısınız ya?
Kesinlikle mekanizma, evet.
Müthiş bir şey bu.
Ve bunların hepsi de stresle alt üst olabiliyor.
O da ilginç tabii. Yani stressiz yaşamak ne kadar mümkünse hocam.
Evet. <laughs> Kesinlikle.
Peki şimdi e, şu burun konusuna döneceğim. Rinoplasti.
En popüler.
Sekonder e, ikinci rinoplasti, düzeltme rinoplasti. Şimdi ben yıllardır etrafımda gördüğüm herkes böyle küçücük okka gibi bir burun seviyor. Hollywood yıldızlarının burunlarını seviyor. İşte <laughs> Yeşilçam'dan falan örnek vereceğim. Filiz Akın burnu, Türkan Şoray burnu ve bunlar zamanla modası da değişti. Zamanla modası değişirken şöyle bir şey var. Daha doğal burunlar artık var. Doğru mu?
Aynen, doğru.
Ee, artık öyle mi?
Talepler de o yönde geliyor zaten. Tabii eskisi gibi değil.
Küçücük istemiyorlar bu kadar.
Hayır, e, eskiden daha böyle işte kalkık, kaydırak bir burun şeyi vardı.
Hmm. Hmm.
Ben ilk asistanlığımda bu işlere <laughs> başladığımız zaman en popüler burunlar o burunlardı. Yani hem kaydırak hem kalkık hem fındık gibi olmasını istiyorlardı. Ama sonra bunlar o kadar çok rutin bir hale geldi ki hemen hemen herkes de aynı kalıbı görmeye başladık. Şimdi yeni nesil genelde poliklinikte şöyle bir taleple geliyor.
Ne istiyorlar?
Hocam yüzüme yakışan, insanların bana baktığında benim ameliyat olduğumu anlamayacaklar ama ne kadar şanslı ki böyle güzel bir burunla doğmuş desinler şeklinde ifade ediyorlar.
Bunu istiyorlar.
Aynen öyle.
Peki şu tartışma hep var. Ben de yıllardır sağlık basındayım. Efendim burun estetiği yaptıracaksanız kulak burun boğaz uzmanı, plastik cerrah ya birlikte yapmalılar ya ayrı ayrı, doğrusu nedir diye bu tartışılır. Siz buna çok cevap vermek istemeyebilirsiniz ama benim merakıma çok mucip oldu.
Evet.
Çünkü şunu biliyorum, iç yapıyı da düzeltmek gerekiyor.
Şimdi şöyle, her rinoplasti olan hastada iç yapıyı düzeltmek gerekmeyebiliyor.
Öyle mi?
Tabii burun çatısı iki çatıdan oluşuyor. Eksternal çatı ve internal çatı. Yani iç çatıdaki eğrilikler, burun etlerindeki büyümeler ya da konkobuloza dediğimiz havalar e, açıkçası fonksiyonel bozukluğa neden olur. Onları düzelttiğiniz zaman hasta nefes alabilir. Ama dış görüntüsünde değişiklik istiyorsa dış çatının da düzeltilmesi gerekir.
Hmm.
Tabii ki şimdi bu soruyu bana yönelttiğiniz için ben bir kulak burun boğazcı olarak, yani kulak burun boğazcının yapması eğer içinde deviyasyonu var ise, fonksiyonel obstrüksiyonları var ise kulak burun boğazcının öncelikli olmasını tercih etmekle birlikte dış çatının düzeltilmesi kısmında da kim iyi yapıyorsa o yapsın modundayım.
Varsa. Hmm. Hmm.
Yani sıkıntı yok.
Başarılı bir burun estetiği ne demek? Bir. İkincisi burun çöker mi düşer mi?
Şimdi burada tabii ki biz e, burnu tamamen e, kırıp tekrar inşa ediyoruz. Buradaki asıl burnun çökmesini ve çökmemesini belirleyen nokta inşa ederken oluşturduğunuz çatının sağlamlığı.
Hmm.
Eğer sağlam bir çatı oluşturmadıysanız tabii ki burun çöker.
Aa.
Tabii ki. Yani hani sonuç itibariyle kırıyorsunuz kemikleri ve tekrar kapatıp yeniden oluşturuyorsunuz çatıya. Çatının kuvvetli oluşturulması, destek noktalarının doğru olması lazım. Şimdi benim e, şahsi fikrim, başarılı bir burun estetiği deyince benim bakış açım da yeni jenerasyon gibi doğal bir burundan yanayım.
Hmm.
E, bakıldığı zaman gerçekten ameliyat olup olmadığı anlaşılmayan ama yüzüne yakışan, yüz ifadesiyle bütünleşen bir burun.
Hmm.
Ama bir K B B C olarak bence en önemlisi nefes alabilen bir burun.
Fonksiyon.
Nefes alabilen, yüzüne yakışan güzel bir burun bence başarılı bir rinoplasti sonucudur.
Son zamanlarda sadece şu hampı törpülemek diye bir moda çıktı. Bu doğru bir yöntem mi? Bunun bütün yapısını bozmuyor mu? Sadece hamp törpülemek.
Sadece ham törpülemek diye bir şey söz konusu olamaz. Çünkü bu sefer burayı törpülediğiniz zaman burun ucunuz geride gözüküyorken burayı törpülediğinizde görsel olarak öne doğru çıkar.
Önde gör. Ha.
Bu birbiriyle bağlantılıdır.
Matematiği var onun.
Aynen öyle, matematiksel bir olaydır. Ya da ben bazen e, yeni nesil işte gelen hastalarıma, e, gençlerde çok talep ediliyor biliyorsunuz bu tarz ameliyatlar. Aynı şeyi söylüyorum. Bu bir Lego oyunu gibidir. Hani bir tarafını çekerek düzeltemezsiniz.
Ya.
Düzeltebilmek için bir bütün olarak düşünmeniz lazım. Burasını törpülediğiniz zaman burun ucu uzun kalır. Bu sefer hastayı böyle bıraktığınızda benim burnumun ucu uzadı diye geri gelir.
Peki hemen ucundan şu soruyu da soracağım. <laughs> Şimdi burun estetiği yaptırmak istemeyenler son zamanlarda burun dolgusu, burun ucu dolgusu yaptırıyorlar.
Evet.
Bunun bir riski var mı? Çok mu zor sorular bunlar?
Şimdi burun ucu e, dolgusunun tabii ki komplikasyon riski daha fazla.
<laughs> Sıkıntılı mı?
Biliyorsunuz burun bölgesi intrakraniyal şeye gidene kadar zengin bir damarsal ağın içerisinde yer alıyor.
Merak ediyorum onu.
Aynı olay ki mutlaka duymuşsunuzdur, nazolabiyaller ve ağız bölgesindeki sivilceler için de söylenir. Oradaki sivilceleri sıktığınız zaman da enfeksiyon intrakraniyal kadar yayınlanabilir.
Hı hı hı.
Yani tabii ki burun rinoplasti yapan bir hekim olarak e, dolgulu bir buruna rinoplasti yapmak istemiyorum. Çünkü oradaki doğal dokuyu da bozuyor.
Hı.
Ve dolguyla düzeltilen burunun geçici bir tedavi olduğunu düşünüyorum, çözüm olduğunu düşünüyorum.
Çözüm.
Yani rinoplastinin daha sağlıklı, yani e, daha orijinale yakın bir çatı oluşturularak bırakıldığına inandığım için ben rinoplasti savunan hekimlerin içerisindeyim.
Peki.
Burun estetiği, rinoplasti kış aylarında mı yapılmalı hava soğukken, yazın yapılamıyor mu? Böyle bir algı da var.
Hayır, yazın da yapılabilir.
Hmm.
Yazın da yapılmasında sıkıntı yok. Ee, buradaki olay şudur. Şimdi bizde ameliyathanelerimiz soğuktur.
Evet.
Neden soğuktur? Kanamanın az olması için.
Tabii.
Şimdi burun ameliyatı da yapıyorsunuz. Sonuçta bir doku bütünlüğünü bozuyorsunuz. Doku bütünlüğünü bozduğunuz zaman kanama riski vardır.
Hı hı.
Sıcak bir ortamda kanama artar. Yani yazın olursa kanama ihtimaliniz sıcak ortamda bulunursanız daha fazladır.
Evet.
Artı ben bir hasta olmuş olsam burnumda tamponla, kan kokusuyla yazın değil kışın olmayı tercih ederim.
Daha konforlu.
Kışın daha konforlu. Aynen öyle.
Hayata daha kolay döneriz, sosyal yaşama.
Ama klimalar olduktan sonra yazın da yapılabiliyor artık.
Evet Fazilet Hocam, çok teşekkür ediyorum. Horlaya horlaya burnumu çeke çeke bir yayın yaptım <laughs> etkilenerek.
Hemen çözelim.
Bu arada bana bir horlama spreyi mi yazacaktınız steroidle?
Evet. Horlama spreyi demeyelim, hastalarımızın kafaları karışmasın, seyircilerimizin kafası karışmasın.
<laughs> Hemen kapacaklar çünkü orayı.
Aynen öyle.
Ne diyeceğiz?
Ee, konka hipertrofisi olduğunu düşünüyorum. Yani burun eti büyümesi var sizde. Bunu küçültebilecek bir sprey önereceğim.
Tamam, bütün Türkiye'ye de arada horladığımı duyurmuş oldum efendim.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Çok samimi güzel bir sohbeti.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim.
Evet efendim, bugün de yayınımızın sonuna geldik. Hoşça kalın.